Isparta'nın Yalvaç ilçesine bağlı Mısırlı köyünde 2020 yılına kadar en büyüğü 14, en küçüğü 6 yaşında iki kız iki erkek çocuk, anne, dede ve babaanneden oluşan 7 kişilik aile tek katlı kerpiçten yapılma bir evde yaşıyordu. Yıkılma tehlikesiyle karşı karşıya olan, üzeri brandayla kaplı evde pencere bile neredeyse yoktu.
Dedi hani onlar dedi çay koymuş.
Kocasını tandırda yaktı diye haber geldi, oraya döndüm.
Ha, o haber siz misiniz? Gördük biz onu. Tandır çekmişsiniz. Yok kız.
Evin tuvaleti ise dışarıdan tenekeden kapatılmış bir alanda bulunuyordu. 4 çocuklu, 7 kişilik ailenin dram dolu, ilkel şartlardaki kerpiç evdeki yaşam mücadelesine Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen duyarsız kalmamış ve yeni ev yapılması talimatını vermişti. O dönemde kerpiç ev yıkılarak hızlı bir şekilde aileye yeni bir ev kazandırıldı. Aile böylelikle 5 yıl önce sıcak yuvalarında hayata adeta yeniden başladı. O dönemde Yıldız ailesinin en büyük ferdi olan 80 yaşındaki Şakir Yıldız, "Hayat bu evde zordu ama kendimizi alıştırmaya çalıştık. Bu ev artık bizi korumuyor" sözleriyle hafızalara kazınmıştı. Başkan Başdeğirmen'in yardımıyla yeni evine kavuşan Şakir Yıldız, mutluluğunu "Saygıdeğer belediye başkanına çok teşekkür ederim, Allah ondan razı olsun" sözleriyle dile getirmişti.
Sabah oldu muydu kalkarım. Binanın etrafını bir dolanırım. Bakarım şöyle geriye çıkar bakarım. Ey Allah'ım derim.
Bu binayı bana bahşettiğin için nasıl teşekkür ederim sana? Nasıl şükrederim sana ya Rabbi dedim. Bakıp bakıp hem gülüyorum hem bir de vicdanım kabul etmiyor. Ağlamaya başlıyorum. Ağlamak geliyor içimden. Allah bizi kurtardı. Herkesi de kurtarsın inşallah. Belediye başkanına, saygıdeğer belediye başkanına çok teşekkür ederim. Odur bizim bu binayı yaptırıveren, üstleniveren, kabul eden, diğer arkadaşların sözlerini kabul etmiş. Allah razı olsun ondan da. Allah bin katından razı olsun.
Ailesinin yeni sıcak bir yuvaya kavuşması sevincini yaşayan Şakir Yıldız bir yıl önce hayatını kaybetti. Başkan Başdeğirmen Yalvaç ilçesi ziyareti kapsamında Mısırlı köyüne giderek Yıldız ailesini evlerinde ziyaret etti. Başkan Başdeğirmen'i ziyaretinde rahmetli Şakir Yıldız'ın eşi Aysel Yıldız ve anne Emine Yıldız'la çocuklar karşıladı. Başkan Başdeğirmen, babaanne Aysel Yıldız'a başsağlığı dileklerini iletirken Yıldız, "Başkanım sizi gördüm çok mutlu oldum, ayağınıza sağlık" dedi.
Aysel ablam.
Buyurun, buyurun, hoş geldiniz cümleten hepiniz de.
Önce başın sağ olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun, çok teşekkür ederim.
Nasılsın, iyi misin?
Hamdolsun, sizi gördüm daha memnun oldum hepinizi de cümlete.
Allah razı olsun.
Sağ olun, ayağınıza sağlık.
Amcam rahmetli olmuş.
Evet, rahmet etti.
Ne yapalım? Allah yerinde dinlendirsin. Mekanı cennet olsun.
Amin, sağ olun. Sağ olun, teşekkür ederim.
Amcam bizi kaç sefer davet etti bizi çaya.
Evet.
Ama bir gelemedik. Bugün nasip oldu artık.
Nice.
Bugün geldik.
Ne güzel, ne mutlu oldum.
Bu gençler, bu kızlarımız
Mutlu oldum. Buyurun. Kızlar burada, çocuklar burada. Buyurun.
Hoş geldiniz başkanım.
İlk bize bir fotoğraf geldiğinde sizi mi gördük biz o fotoğrafta?
Hoş geldiniz.
Şu kızımız var mıydı? Hoş geldin.
Bu küçük de evet.
Merhaba kızım, nasılsın? Allah iyilik versin maşallah.
Evet.
Hoş geldiniz başkanım.
Kızım nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz.
Allah iyilik versin. Buyurun.
Hoş geldiniz başkanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Allah'a şükür iyiyiz. Siz gördük daha iyi olduk.
Aysel Yıldız Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'e kendilerine yeni bir ev kazandırmasından dolayı teşekkürlerini iletti.
Sağ olun.
Bu hep
Allah razı olsun. Teşekkür ederim her şeyiniz için, yardımınız için. Çok memnun olduk her şeyinizden.
sizlerden de Allah razı olsun.
Buyurun.
Allah razı olsun. Biz de işte dediğim gibi bu ev yapıldıktan sonra bizi çok davet etti bir çayımızı iç diye.
Evet.
Ama biz bir fırsat bulamadık, gelemedik. Ama yetişememişiz demek ki. Şakir amca rahmetli olmuş. Allah rahmet eylesin. Biz de sizleri görelim istedik Aysel abla, ona geldik.
Sağ olun. Çok memnun oldum. Allah razı olsun hepinizden de. Evet, eşim çok özlüyordu, çok arzuluyordu. Sizinle görüşmek istiyordu, sizinle sohbet etmek istiyordu.
Çay kahve içmek istiyordu. Nasip değilmiş. Ne edelim, ne yapalım?
Hiç de haberimiz de olmadı. Yani ben şimdi buraya gelince duydum.
Evet.
Ben dedim Şakir amca bir ziyaret edelim deyince rahmetli olduğunu söylediler. Bir yıl olmuş.
Evet.
Ne yapalım, Allah'ın takdiri.
Amin.
Rabbim sizleri cennetinde buluştursun inşallah.
Amin. Cümleten hepimiz, her kulumuzu.
Bu evin eski halini görünce tabii o zamanlar burada bir düzensizlik vardı. Bunu arkadaşlarımız bize gönderdi, buranın resmini. Biz de ekip olarak geldik. O evi yıkıp yenisini yaptıydık o zaman, işte hatırlıyorsunuz.
Evet.
Bayağı 3-4 sene oldu.
Oldu oldu. Epey oldu be maşallah.
O zaman kim vardı bu çocuklardan? 3-4 tane çocuğumuz vardı burada.
Çocuklar vardı. Evet, 4 tane oğlan var. 2 oğlan, 2 kız var. Evet.
Maşallah kocaman olmuşlar. Bu keyfe bak.
Hı. Bu eşimin kedisi. Adı Kahraman. Kahraman kodu.
Kahraman.
Evet. Fareyi tutmuş böyle sallayarak gelirken onu gördü. Orada oturuyordu eşimle.
Adı Kahraman oldu.
Kahraman kodu. Adı Kahraman. Hiç gitmez evden. Dolanı gelir. Burada içeride sürekli yatır.
Kuyruğa bak.
Evet.
<laughs> Keyfe bak.
Başkanım siz de sevdi herhalde.
Ha?
Hep öyle de.
Hiç kafayı kaldırmıyor baksana.
Yıldız ailesinin çayını içen Başkan Başdeğirmen çocuklarla yakından ilgilendi ve onlara forma hediye etti.
Sen bunu görsün, İbrahim de gelecek şimdi, bana da verdi ya.
Hı.
Ha?
Sağ ol de. Teşekkür et başkan.
Çak. Çak da bir daha çay. Ha? <laughs>
Başkan Başdeğirmen rahmetli Şakir Yıldız'ın ruhuna da ithafen dua etti.
Biz özellikle buraya çay içmeye geldik. Şakir amcaya çay içeceğiz diye söz verdik.
Evet.
Ama biz buraya Şakir amca yokken geldik. Gene çayını içiyoruz ama ona bir Fatiha gönderelim inşallah.
İnşallah.
Şakir amcamızın ruhuna lillahi teala'l Fatiha.
Amin.
Amin. Mekanı cennet olsun inşallah.
Sağ ol. Sağ ol başkanım. Allah razı olsun.
Başkan Başdeğirmen son olarak Yıldız ailesine hediye verdi.
Evet, müsaade isteyelim. Aysel abla.
Müsaade sizin.
Allah hayırlı günler versin. Güle güle oturun.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ben sana önce bir evinde mutlaka vardır ama bir de bizim belediyemizin Kur'an-ı Kerim'i var. Onu sana ben takdim edeyim şöyle.
Sağ ol.
İnşallah Allah kabul etsin okudukça.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun başkanım.
Şunu al kızım. Bir de bir nevresim getirdim ben sana.
Bu da belediyemizin size hediyesi. Bunu da güle güle iyi günlerde kullan inşallah.
Sağ ol, sağ ol.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Hadi bakalım, hoşça kalın.
Ayağınıza sağlık. Her zaman Her zaman bekleriz.
Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.
Her zaman bekleriz.
Hadi.
Mısırlı Köyü Muhtarı Hurşit Önder'in biriket talebine de olumlu yanıt veren Başkan Başdeğirmen, Allah'ın izniyle Kur'an kursumuz için gerekeni yapacağız dedi.
Cami lavabosu berbat, kadınlar da sohbet edemiyor. Kur'an kursumuz yok bizim. Vali Bey'e de bunu söyledim. Sizin de pirket verebileceğinizi söyledim.
Tamam. Sen onaylayın, biriketi vereyim ben.
Tamam, Vali Bey'le de görüştüm.
Başkanımızla da görüşün.
Bana dedi ne kadar ihtiyacın varsa veririm dedi dedim. Onu da ilettim ben Vali Bey'e.
Tamam. Onu veririz. Başka şeylere ihtiyaç olsa onları da veririz. Pencere oluyor bizde.
Evet.
O kapı oluyor.
Bunlar oturup sohbet edemiyorlar.
Kiremit oluyor.
Bir yere gelemiyorlar bu kadınlarımız.
Sen yalnız işi başlat. Yani bir Kur'an kursunu başlatın. Ondan sonra biz de geri kalan kısımlarını tamamlayalım.
Bakalım Vali Bey.
Başkanımız da belki orada ihtiyaç olanları karşılar.
Tamam.
Yani başlayın. Biz orada biriket de veririz size.
Tamam.
Kiremit de denk gelir. Mesela kiremit olabiliyor bazen. Fayanslarını veririz. Seramiğini veririz. Lavabo tuvaletinin. Yani beraber de takip ederiz.
Ben de işçi
Ziyaret hatıra fotoğrafıyla sona erdi.
Hadi hoşça kalın. Isparta'ya gelirseniz biz de bekleriz.
Teşekkür ederim.
Hadi başarılar diliyorum inşallah.
Sağ olun.
Hadi hoşça kalın.
Hadi güle güle.